Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili Yüzlük Sorular sınıfının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz sınıfımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Türkçe dersinin çok keyifli bir konusunu çalışacağız. Gerçekten çok harika sorular çözeceğiz. Kelime bilgisinin, yani ikinci temanın beceri temelli soruları bugün bizlerle birlikte olacak. O halde ne yapıyoruz? Soruları tekrar tekrar çözebilmek için videoyu tekrar tekrar dinlemeyi unutmuyoruz diyorum. Hadi bakalım, hemen öncesinde bir hatırlatma yapalım sizlere. Hem bu videoda anlatacağım sorulara, hem diğer videolarda anlatmış olduğumuz beceri temelli sorulara ve hatta bizlerden sürekli istediğiniz konu anlatımlarının basılı hallerine Damla Yayın Evi'nin internet sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. İçerikleri inceleyerek yapacağınız alışverişlerde indirim kodu kısmına yüzlük sorular yazarsanız yüzde yirmi indirimden de faydalanabilirsiniz. Hemen başlayalım. İlk beceri temelli sorumuz bakalım nasıl bir soruymuş. Kerim kelimelerin üzerinde doğru şekilde yazılı olduğu tüm balonları baloncudan satın alacaktır diyor. Bakın, doğru şekilde yazılı olduğu. Şimdi her bir kelimeyi hep birlikte tek tek inceleyelim. Şoför diye yazmış. Şoför diye yazılan kelimenin doğrusu şoför olacak sevgili öğrenciler. Bu sebeple mavi balonu satın almayacak. Şöyle bir çarpı koyalım oraya. Poğaça diye yazmış ama bu kelimenin doğrusu yumuşak G'nin de kullanılarak yazıldığı poğaça halinde olacak. Dolayısıyla maalesef mor balonu da satın almıyor. Kirbit demiş. Evet bakın, R B seslerinin yerlerinin değiştirilerek yazımı yanlış olan kelimelerin kullanımı sıkça gördüğümüz bir hata. Doğrusu kibrit olacaktı. Hemen bunun da yanlış olduğunu söyleyelim. Sonrasında matbaa demiş. Bakın sanki kulağına gelir gibi yazıyor. Ama bu kelimenin doğrusu matbaa olacak. Yani iki tane A sesinin arka arkaya gelmesiyle maalesef bu sarı balonu da satın almıyor. Devamında bir gün demiş. Hey maşallah, epey bir yazım yanlışı var. Bir gün kelimesi ayrı yazılır sevgili öğrenciler. Çok çok dikkat istiyor. Pembe balonda atladıktan sonra cambaz, evet doğru yazılmış. Şemsiye, evet doğru yazılmış. Gazete, evet bu da doğru yazılmış. Ahçı, hayır bu kelimenin doğrusu aş pişiren olduğu için aşçı olacak sevgili arkadaşlar. Hemen seni de almıyor diyoruz. Pijama. <laughs> Bu kelimenin doğrusu pijama olmalıydı. Hemen bunu da düzelttikten sonra şöyle bir diğeriyle devam edelim. Film değil ama doğrusu film olması gerekiyor. Sonunda bir tane fazladan i yazılmasına gerek yok. Hemen bunu da atladık. Kravat demiş. Evet kravat K ve R seslerinin arasında I sesi olmadan yazılır. Aynı trende de olduğu gibi. O halde bakalım, dedi ki sadece Doğru olanları, buna göre Kerim'in kaç tane balonu olmuştur diyor. Birlikte bakalım mı? Hangileriydi? Cambazı doğru yazılmıştı. Şemsiye, gazete, şöyle doğru doğru bir de kravat. Böylece toplamda bir, iki, üç, dört, tam tamına dört tane balonu olacak sevgili Kerimciğimizin diyerek de sorumuzun çözümünü harika bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Hemen bir diğer soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan çekinmeyin sevgili öğrenciler. Gülcan ve arkadaşları eş anlamlı kelime kartları ile oyun oynamaktadır. Harika bir oyun gerçekten. Böyle hem kişisel gelişime faydası olacak hem de Türkçe öğrenimi konusunda onlara yardımcı olacak. En çok eş anlamlı kart çiftini elinde bulunduran oyunu kazanır. Gülcan yandaki kartın eşini aramaktadır. Yerde de üç kart vardır. Evet, yerdeki kartlara bakalım. Konut, konuk, esir. Kelimeler çok benziyor birbirlerine gerçekten. Özellikle konut ve konuk. Hemen bakalım. Buna göre Gülcan yerdeki kartlardan hangisini alırsa oyunu kazanır. Alması gereken kelime misafir kelimesinin, yani şöyle düşünelim sevgili öğrenciler. Misafir kelimesiyle eş anlama gelen kelimenin üzerinde yazılı olduğu kartı alması gerekiyor. Bakalım, misafir konut mu demek? Hayır, konut demek ev demek sevgili öğrenciler. İşin içinde yaşamış olduğumuz yer, hane, daire olabilir mesela aynı şekilde. Yani konutlar, daireler, yaşam alanları olabilir. Konuka baktığımız zaman konuk, evet, bugünkü konuğumuz kim mesela? Yüzlük sorular sınıfına bugün e, hangi okuldan gelen öğrenciler var bakalım diye selam sayfasında göreceğimiz konuklarımız olacak. Yani misafirlerimiz diyebiliriz. Sizler bizlerin misafirisiniz bugün. Esir yani tutsak, hür olmayan, özgür olmayan anlamına geldiği için C seçeneğindeki ve A seçeneğindeki kartları değil ama B seçeneğindeki kartı alırsa Gülcan misafir kelimesiyle konuk kelimesinin eş anlamlı olduğunu göstererek oyunu kazanmış olur diyebiliriz. Evet, harika bir şekilde hiç vakit kaybetmeden, enerjimizi ve tempomuzu düşürmeden devam ediyoruz bir diğer soruyla. Bakalım şimdi ne sormuş buradaki soru bize? Çocuklar dilimize yabancı dillerden giren sözcüklerin olduğu kutulara basmadan seksek oyununu tamamlamaya çalışıyorlar. Evet, gerçekten biraz zor bir oyun olacak. Hangilerine basmayacaklar acaba? Aşağıdakilerden hangisi çocukların basmamaları gereken kutulardır? Yani aslında şöyle istiyor bizden. Basmayacakları için yabancı dillerden giren sözcükler olacak. Mesela şöyle bakalım. Plaj kelimesi Türkçe bir kelime değil. Biz plaj yerine kumsal kullanabiliyoruz değil mi sevgili öğrenciler? Ya da işte o denizin hemen kenarındaki kumluk alan, güneşlendiğimiz alan demek istediğimiz için Bu sahil adını da belki bazen kullanabiliriz ama genellikle kumsal kelimesini kullanıyoruz. İsterseniz şöyle yanına da not olarak yazalım. Çok daha bir güzel bir kelime. Dolayısıyla plaj Türkçe bir kelime değil. Yani altı numaralı kutucuğa basmamaları gerekiyor. altıyı bir alalım. Devam edelim. Finish. Finish bir kere bitiş anlamına geldiği için ayrıca zaten yazımı da yanlış gösterilmiş burada. Bitiş çizgisinin olduğu yerlerde, örneğin bir yarışta, belki bir e, sınavda olabilir aynı şekilde. Son noktaya, son sınıra geldiğimiz zaman artık oradaki programın bittiğini, o sürenin tamamlandığını bize gösteren kısımlarda yazar genellikle. Dolayısıyla orada finish yazmaması gerekiyor. Finish zaten Türkçe bir kelime değil. Sunucu evet olabilir, kesinlikle haber sunucusu şeklinde. Gösteri kesinlikle olabilir. Show kelimesinin yerine kullanıyoruz ve çok daha güzel bir kelime gerçekten. Ama spiker kelimesi zaten sunucu kelimesiyle eş anlamlı. Ama baktığımız zaman burada spiker Türkçe değil, sunucu onun Türkçe karşılığı. Dolayısıyla iki numaralı kutucuğa da basılmaması gerekiyor. altıya basmayacaklar, beşe basmayacaklar, ikiye basmayacaklar. Saçma evet Türkçe kelime, absürt kelimesinin yerine Türkçe'de kullanmamız gereken bir kelime. Dolayısıyla bir numarayı da alacağız. Hemen bakalım, birler olmayacak. altı beş ikinin olduğu C seçeneği sorumuzun yanıtı olarak karşımıza çıkacak diyerek de bu sorunun çözümünü de gayet rahat bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Ayrıca bu yabancı dillerden dilimize giren sözcüklerle ilgili kanalımızda çok harika bir konu anlatım videosu var. Onları da dinlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Hemen bir diğer sorumuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Samet ve Burak birbiriyle pek anlaşamayan iki kardeştir. Hadi bakalım sizlere soralım burada. Sizler kardeşinizle anlaşabiliyor musunuz? Öncelikle soralım. Kardeşiniz var mı? Kaç kardeşsiniz? Ve kardeşlerinizle anlaşabiliyor musunuz? Merak ediyorum. Yorumlarda yazın bakalım bizlere. Her gün bir konuda tartışıyorlar ve birbirlerine zıt kelimelerle, zıt anlamlı kelimelerle karşılık veriyorlar. Evet, anlamları birbirinin tam tersi, tam zıttı, tam karşıtı olan kelimelerle. Hemen bakalım. Buna göre Samet ve Burak bu hafta aşağıdaki günlerden hangisinde tartışmamışlardır? Bu durumda günlerden birinde zıt anlamlı kelimelerle karşılık vermemiş olacaklar birbirlerine. Pazartesiye bakalım. Sert kelimesinin karşıt anlamlısı yumuşak mı? Evet, kesinlikle pazartesi maalesef tartışmışlar. Ben tartıştıkları günlere asık surat koyacağım. Salı gününe bakıyorum. Taze kelimesinin zıttı bayat mı? Evet, gayet de öyle. Taze ekmek, bayat ekmek. Dolayısıyla maalesef salı da tartışmışlar. Çarşamba günü çalışkan kelimesinin zıttı tembel mi? Karşıtı çalışkan bir öğrenci, çok çalışan tembel bir öğrenci, hiç çalışmayan anlamına geliyor. Perşembe ileri gittim geri geldim şeklinde gitmek gelmek kelimelerinin zıt olduğu gibi ileri geri de birbirinin zıttıdır. Bugün de maalesef tartışmışlar. Haftanın her gün tartışıyor bu kardeşler.
Cuma gününe baktığımız zaman acı tatlı hatıralarımız oldu dediğimiz zaman birbiriyle tam zıttı iki kelimeyi, tam zıt anlamlı iki kelimeyi cümle içerisinde kullanmış oluyoruz. Ama ak kelimesi cumartesi günü ak kelimesi beyaz kelimesiyle zaten eş anlamlıdır. Hemen şurada şöyle gösterelim. Ak kelimesinin zıt anlamlısı kara olacak. Çünkü ak kelimesi beyaz kelimesiyle eş anlamlı. Kara kelimesi siyah kelimesiyle eş anlamlı. Dolayısıyla siyah ve beyaz birbiriyle zıt anlamlı. Bir de al kelimesi var ki onun eş anlamlısı kırmızı. Onu ayrıca karıştırmadan bir kenarda tutalım. Evet, cumartesi tartışmamışlar, gülen surat koymak istiyorum. Pazar günü ırak demek uzak demek. Uzak yakın birbirinin zıttı olduğu gibi uzağın eş anlamlısı olan Irak'ta yakınla zıt anlamlıdır. Maalesef pazar günü de tartışmışlar. O halde bu iki kardeş cumartesi günü tartışmamışlardır diyerek sorumuzun çözümünü tamamlamış oluyoruz. Evet. Artık son sorumuzla yavaş yavaş bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş olacağız. Hemen birlikte bakalım. Görkem öğretmeninin hazırladığı yandaki tabloya gerekli çıkartmaları yapıştırıyor. Eş sesli kelimelere, eş sesli ne demekti eş sesli? Yazılışları aynı, anlamları farklı. Yani sesteş olacak. Dolayısıyla yazılışları aynı olacak. Aynı şekillerde yazılacaklar ama farklı farklı anlamlara gelecekler. Bunlara sesteş sözcükler de diyorduk. Eş sesli kelimelerle ne yapıyormuş? Onlarla ilgili olan kutucuklara gülen yüz ifadesi koyuyormuş. Eş sesli kelimelere gülen yüz ifadesi olan çıkartma, eş sesli olmayan kelimelere ise öfkeli yüz ifadesi olan çıkartma yapıştırıyor. Bunun içinde altı tane çıkartma alıyormuş. Bakalım, evet, üç tane gülen yüz, üç tane öfkeli yüz olan toplamda altı tane çıkartması var. Eş sesli olanlara gülen yüz koyacak. Eş sesli olmayanlara da öfkeli yüz koyacak. Peki bakalım şimdi birlikte hangileri eş sesli? Yüz. Yüz ne anlamlara geliyor? Hemen düşünelim. Bir yüzmek var değil mi? Denizin içerisinde yüzmek var. Sonra bir hayvanın derisini yüzmek var yine aynı şekilde. Başka yüz rakamına, sayısına karşılık gelen yüz var. Bir de böyle güzel güzel yüzleri olan öğrencilerin bu güzel yüzlerini ifade etmek için surat anlamına gelen yüz var. Dolayısıyla bakın bir kelimede dört farklı anlamı ifade etmiş oluyor. O zaman bu kelime çok rahat bir şekilde eş seslidir diyerek gülen yüz ifadesi koyabiliriz. Bir tane gülen yüz ifadesini kullandık. İş, iş, iş düşünelim, düşünelim, iş, içmek olabilir mi? Hayır, yok. İş başka ne anlama gelebilir? Herhangi bir anlama gelmiyor. Çalışılan yer, sahip olunan meslek, konum gibi düşünülebilir. Dolayısıyla iş kelimesi eş sesli değil. Hemen şöyle yanına yazalım mı? Eş sesli değil. Olmadığı için de buraya böyle bir e, kızgın surat koyacak. Ben kızgın suratı nasıl çizeceğim bilmiyorum ama şu olacak. Kaz kelimesiyle devam edelim. Kaz kelimesi bir böyle kazmak var. Mesela toprağı kazarak oraya güzelce çiçek ekersiniz.
Aynı şekilde bir de kaz var, hayvan olan, şöyle kuş ailesinden, kuşgiller ailesinden. Hemen kaz dedikten sonra ne yapacağız? Buradan gülen yüzümüzü esirgemeyeceğiz. Evet, bille devam ediyoruz. Bil. Düşünelim, bil, bilmek, başka bil, bilye olamaz çünkü zaten kelime kökleri farklı. Dolayısıyla bil olacak. Evet, bil tek başına eş sesli değil demek ki. Eş sesli olmayan bu kelime içinde ne yapacak? E, asık surat, böyle kızgın surat kullanacak. İşte şundan bir tane. Çok iyi çizemiyorum ama şöyle çizeyim. Kızgınmış bu da. Hemen yazla devam ediyoruz. Mevsim olan yaz var. Şöyle bol bol tatil yaptığımız, yüzdüğümüz, yazı yazmak olan yaz var. Dolayısıyla yaz da eş seslidir diyerek gülen suratımızı yerleştirdik. Evet, tabloyu doldurduktan sonra biz de doldurduk. Aşağıdaki çıkartmalardan hangisi fazla gelir dediği artar bir tane e, öfkeli suratımızın arttığını hep birlikte görmüş olduk ve böylece sorunun çözümünü de tamamlayarak bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk diyorum. O halde haydi bakalım, artık sıra sizde. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.